Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, sizler için yine mükemmel paylaşımlar yaptık. Çok güzel görüntülerimiz yine gözleri kamaştıracak. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden gelen mükemmel görüntüler var ki hayran kalacaksınız. Evet arkadaşlar, Hanker çiftinin birbirine yakışan ve esrarengiz kareleri yine gözleri kamaştıracak. Sizler için oldukça güzel görüntüler getirmekteyiz. Mükemmel çiftimizin birbirine yakışan görüntüleri ve Hanker çiftinin esrarengiz kareleri her zamankinden de güzel, muhteşem görüntülerle ekranlarımıza gelmiş oldu. Sizler için daha da güzel paylaşımlar yapmış olacağız.